Yolbulan Baştuğ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Elektrik Elektronik Teknolojisi alanında sektörün ihtiyaç duyduğu endüstriyel bakım onarım ile elektrik tesisatları ve pano montörlüğü bölümlerinde teorik ve pratik eğitimler verilmektedir. Bu doğrultuda öğrencilerimiz kendileri için tasarlanan deney setleri yardımıyla bina içi aydınlatma, priz ve çağırma sistemleri ile ilgili tesisat uygulamaları yapmayı öğrenmektedirler. Elektrik Elektronik Teknolojisi Atölyesi'nde yer alan deney setlerini kullanarak üç fazlı asenkron motorların kumanda devrelerinin tasarımı ve uygulanması ile ilgili teorik ve pratik eğitim almaktadırlar. Alanımızda bulunan yenilenebilir enerji deney seti yardımıyla öğrencilerimiz rüzgar gülü ve güneş paneli uygulamalarını tecrübe etmektedirler. Ayrıca öğrencilerimiz alanımızda elektronik konusunda da uygulamalar yapmakta, bu doğrultuda Arduino kodlayarak robotik uygulamaları yapmaktadırlar. Yolbulan Baştuğ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Makine ve Tasarım Teknolojisi alanında sektörün ihtiyaç duyduğu makine bakım onarım ve C N C bölümlerinde teorik ve pratik eğitimler verilmektedir. Bu doğrultuda öğrencilerimiz şerit testere kullanarak her türlü metal malzemenin açılı kesimini yaparak torna ve freze tezgahında işlenebilir hale getirmektedirler. Öğrencilerimiz torna tezgahında silindirik parçalarda diş açmayı, vida ve somun olarak yüzeylerini şekillendirmeyi ve alın tornalamayı öğrenmektedirler. Makine ve Tasarım Teknolojisi Atölyesi'nde yer alan iki adet freze tezgahında öğrencilerimiz dişli yapımı, kanal açma, delik delme ve yüzey işleme konularında uygulamalı eğitimler almaktadırlar. Öğrencilerimiz uygulamalı eğitimin yanında sektörün ihtiyaç duyduğu SolidWorks, AutoCAD ve Mastercam programlarını kullanarak parça tasarımı konusunda bilgisayar başında eğitim almaktadırlar. Alanımızda bulunan sanayi tipi C N C dikişleme tezgahında bilgisayar laboratuvarında tasarlanan parçaların üretimi gerçekleştirilmektedir.
Yolbulan Baştuğ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Metal Teknolojisi alanında sektörün ihtiyaç duyduğu kaynakçılık dalında teorik ve pratik eğitimler verilmektedir. Bu doğrultuda öğrencilerimiz metal malzemelerin istenen boyuta ve şekle getirmek için taşlama işlemi öğrenmekte, malzemelerin istenen şekle getirilmesi için bükme, giyotin yardımıyla malzemenin istenen ölçüde kesilmesini öğrenmektedirler. Tepsi testere yardımıyla öğrencilerimiz içi boş veya dolu olan tüm metal malzemelerin kesimini yapmayı öğrenmektedirler. Metal teknolojisi alanında eğitim gören öğrencilerimiz üç farklı kaynak türünü uygulamalı olarak öğrenmektedirler.